Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto A T'ye yeni bir airdropla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu sefer Bybit Türkiye kullanıcılarına garanti bir airdrop veriyor. Arkadaşlar bu airdropta ödül alacağımız ödül garanti ve arkadaşlar on beş dolarlık çekilebilir bakiye alacağız. Ee, videoyu sonuna kadar dikkatlice izlemenizi öneriyorum. Arkadaşlar e, Pancake Games e, listelemesine özel Türk kullanıcılarına arkadaşlar dağıtılacak miktarı burada görüyorsunuz. Bu airdrop'a nasıl katılacağınızı size çok basit bir şekilde anlatacağım. Şimdi airdrop nedir arkadaşlar? Bybit'in N F T tabanlı bir oyun platformu olan Pancake Games e, listeleme şerefine Türk kullanıcılarına ödüller dağıtılıyor. üç tane arkadaşlar basit görev var. Verdiğim etkinlik sayfasından etkinliğe kayıt olun demeniz gerekiyor. on bir Kasım'a kadar sürecek arkadaşlar etkinlik. Şimdi ödül havuzlarımızda ne var? Ee, ilk yatırma işlemini e, buradaki arkadaşlar Pancake Game ile yapanlar, yani ilk para yatırma işleminizi bununla yaparsanız on milyon tane verecek. on milyon tanesi arkadaşlar beş nokta altmış altı dolar. Küsuratları siliyorum. beş dolarlık burada veriyor. Ee, tabi bunun yükselme şansı da var arkadaşlar. Bol sıfırlı sevdiğimiz coinlerden neden bir Shiba olmasın. Ee, devam edelim. Şimdi tabi bu görevi nasıl yapacağınızı hemen anlatayım arkadaşlar. İlk yatırmanızı e, yapacaksınız ya. Şimdi arkadaşlar Coin Market Cap'e geldiğim zaman bu nerede listeli hemen ona bakalım aslında. E, piyasalardan bakalım. Buy, ya Bybit'i geç, Bybit'e yatıracağız. M X C borsasından veya PancakeSwap'tan arkadaşlar. E, buraya geliyorsunuz. Şuraya arkadaşlar hemen PancakeSwap şey yazalım arkadaşlar. E, G C mi yazacaktık pardon, aynen. G C yazdığınız zaman çıkıyor arkadaşlar. Burada e, kabul et diyorsun. B S C B E P yirmi ağından yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. İlk yatırma işleminizi bu şekilde yapıyorsunuz. E, yaptığınız yatırma işleminde hiçbir şekilde e, tutarın bir önemi yok ama e, şartlarda arkadaşlar ödüllere, ödülünüzü alana, alana kadar Bybit'te beş dolar bulundurmanız gerekiyor. O yüzden dolayı buraya beş, beş dolarlık değil de hatta beş dolar bir atın, beş dolarlık da token atın isterseniz. Daha önce hiç yatırma işlemi yapmamanız gerekiyor arkadaşlar. İkincisi ise ne? Spot piyasasında arkadaşlar alın, ilk alım satımınızı yapın. Buradan da yirmi milyon veriyor. Yani on milyon tanesi beş dolar olduğuna göre yirmi milyondan da on dolarlık gelecek arkadaşlar. Toplam otuz milyon tane almış olacaksınız arkadaşlar. E şöyle hemen bir tekrar gelelim. Ee, burada spotta alım satım yapacaksınız. Sadece bu yani. Başka bir olay yok. Spot'a giriyorsunuz. Spotta alım satım yapıyorsunuz ve beş U S D T zaten onu ilk şeyde söylemiştim. Arkadaşlar K Y C bir Yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi beş dolar bulundurmanız gerekiyor. Bak burada e, ayrılan toplam ödül havuzu var. Ödül havuzunun bitmemesi gerekiyor ve etkinliği paylaşanlar da e, on milyon dolar e, kek kazanabiliyorlar. E, burada elli kişiye veriliyor ama ödül. Bu formu da doldurmanız gerekiyor. Bu size kalmış katılıp katılmamak. Zaten arkadaşlar Twitter'a geldiğiniz zaman biz Twitter'da Bybit'in etkinliklerini paylaşıyoruz. Bizim Twitter kanalı hesabımızı takip edebilirsiniz. Ee, Burada e, dediğim gibi arkadaşlar bol sıfırlı neden bir Shiba olmasın? E, Boğa da arkadaşlar gerçekten güzel yükselebilir. Çok basit bir etkinlikte on beş dolar size nasıl kazanabileceğinizi anlattım arkadaşlar. Şöyle hatta e, alım satıma da geleyim. Spot işlemlerdeyim. Spot işlemlerde bakalım bir tahtasına. Bak G C yazdığım zaman direkt geliyor. Tahta bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bak nereden açılmış? sıfır nokta sıfır sıfır kaçtan açılmış? Güzel de yükselmiş. Ee, başka bir sorusu olan olursa arkadaşlar Telegram veya e, Twitter'dan sorabilirler. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Elimden geldiği kadar testnet, airdrop bunların hepsini paylaşmaya çalışacağım. Sizden ricam videolara like atıp kanala abone olmanız benim için yeterli. Görüşmek üzere.